Merhaba arkadaşlar, Mutlu Akademi kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda yedinci sınıf Türkçe ders kitabımızın Düşman Askeri Neden Ağlıyordu dinleme metnimizin konu anlatımını yapacağız. Videoyu başlamadan önce kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hazırsanız başlıyoruz arkadaşlar. Hazırlık çalışmalarımız var. Malgaç baskını ve Yörük Ali Efe hakkında yaptığınız araştırmada öğrendiklerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Evet, bir araştırma yapmıştık arkadaşlar. Bir önceki videomuzda bu araştırmayı paylaşmıştık. Şimdi burada tekrar paylaşalım. Malgaç baskını on altı on yedi Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Yörük Ali Efe ve arkadaşları tarafından Aydın yakınlarında Yunan karakoluna karşı düzenlenen bir baskındır. Bu baskın işgal altındaki halkın moralini yükseltmiş ve direniş gücünü artırmıştır. Baskın sonrasında Yunan kuvvetleri geçici olarak geri çekilmiş. Bu olay milli mücadelenin önemli bir direniş örneği olarak tarihe geçmiştir. Yörük Ali Efe, Aydın ve çevresinde Yunan işgaline karşı direnişi örgütleyen bir kahramandır. Malgaç baskınının liderliğini yapmış ve bu başarısı sonrasında Milli Aydın Cephesi komutanı olarak görev yapmıştır. Kendisi savaştan sonra Yeni Pazar'da yaşamış ve günümüzde Yörük Ali Efe Evi Müzesi olarak anılan evdeki mezarında yatmaktadır. Evet, Malgaç baskını ve Yörük Ali Efe hakkında yaptığımız araştırmayı paylaştık arkadaşlar. Birinci etkinliğimize geçiyoruz. Bunun öncesinde arkadaşlar metnimizi mutlaka dinleyelim. Sonrasında etkinliklerimizi cevaplayalım. Mustafa'nın patlamanın olduğu yerden koşarak gelmesinin sebebi ne olabilir? Metnin görselinden faydalanarak tahmin ediniz. Tahminlerinizi arkadaşlarınızla paylaştıktan sonra öyküyü dinlemeye devam ediniz demiş. Mustafa yardım istemek için koşarak gelmiş olabilir. iki. Aşağıdaki soruları metne göre cevaplayınız demiş arkadaşlar. Sorularımız var. Bakalım. Malgaç baskını kimlere karşı düzenlenmiştir? Malgaç baskını Yunanlara karşı düzenlenmiştir. iki. Dinlediğiniz metinde yer alan türküde kimden bahsedilmektedir? Bu kişinin Malgaç baskınındaki rolü nedir? Yörük Ali Efe'den bahsedilmektedir türküde arkadaşlar. Yörük Ali Efe, Malgaç baskınını başlatan ve düzenleyen kişidir. üç. Malgaç baskınını başarıyla tamamlayan zeybeklere halk nasıl teşekkür etmiştir? Halk zeybeklere sarılmış, evlerindeki her şeyi askerlere paylaşmış ve yemekler yapmıştır. dört. Zeybeklerin, köylülerin ve askerlerin Yunan baskınında birlikte hareket etmeleri bize hangi mesajı vermektedir? Bu durum bize birlik ve beraberlik içerisinde olunması gerektiği mesajını vermektedir diyebiliriz arkadaşlar. beş. Yunan askeri köyden ayrılırken neden ağlamıştır? Yunan askerleri Türk halkının efendiliğine hayran kaldığı için ağlamıştır diyoruz arkadaşlar. Üçüncü etkinliğimizle devam ediyoruz.
Metni olayların akış sırasına bağlı olarak aşağıya özetleyiniz demiş. Metnimizin özetini çıkardık arkadaşlar. Sizler de kendi özetinizi çıkarın öncelikle. Sonra buradan bizim özetimizle karşılaştırma yapabilirsiniz. Atladığınız yerler varsa bunları kontrol edebilirsiniz. Haziran ayının bir günü köyde büyük bir patlama sesi yankılanmış. Halk şaşkınlıkla beklerken çok geçmeden zeybeklerin şarkılar eşliğinde köye geldikleri görülmüş. Köy halkı zaferle dönmüş olan zeybeklere teşekkürler edip evlerinde ne varsa paylaşmış ve yemekler yapmış. Ertesi sabah Mustafa'nın getirdiği haberle zeybekler köprünün yanına gitmiş ve düşman askerlerini bulmuşlar. Yaralı olan düşman askerlerini evlerine getirerek yaralarını sarış ve ihtiyaçlarını gidermişler. Köy halkı düşman askerleri anlamadıkları için köyde dillerini bilen birini getirmişler. Düşman askerlerine onlara bir şey yapmayacaklarını söylemişler. Ertesi sabah düşman askerlerini almaya bir grup gelmiş. Düşman askerlerini almış götürürken götürülen asker birden ağlamaya başlayarak ona bakan teyzenin elini öpe, öpmek istemiş şeklinde özetleyebiliriz arkadaşlar. Dördüncü etkinliğimiz aşağıdaki basamakları izleyerek sınıfınızın dijital panosunu oluşturunuz demiş. Basamaklar verilmiş arkadaşlar. Buna göre bir dijital pano oluşturabilirsiniz. Baş tacı askerlerimiz, sizlerin göstermiş olduğunuz cesaret, saygı, vefa, azim ve fedakarlığınızın rahatlığını ve özgürlüğünü bugün yaşamaktayız. Bu hak nasıl ödenir bilmiyorum ancak bildiğim tek şey bize emanet ettiğiniz bu toprakları sizlere örnek olarak canımız pahasına koruyacağımızdır. Beşinci etkinliğimizdeyiz arkadaşlar. Aşağıdaki cümlelerde çekimli fiiller koyu yazılmıştır. Bu fiillerin çekimlendiği kip ve kişiyi örnekteki gibi belirtiniz demiş. Cümleler okuyalım. Çok geçmeden efeler, zeybekler, marşlar, türküler söyleyerek köye girdiler. Girdiler derken arkadaşlar burada kip olarak haber kipi görülen geçmiş zaman d, d, t, t ekleri görülen geçmiş zamanı ifade ediyor arkadaşlar. Girdiler. Kimler girdi? Onlar girdi. Üçüncü çoğul kişi. Sanki yer yerinden oynamış. Yer yerinden oynamış arkadaşlar. Mış, miş, öğrenilen geçmiş zaman, duyulan geçmiş zamanda diyebiliriz arkadaşlar. Yer yerinden oynamış. Burada da üçüncü tekil kişi olarak kişisini ifade ediyoruz. üç. Bahçe yolunda yanıklıkların içinde ölmemiş yaralı bir düşman askeri yatıyor. Buradaki yor ekinden ne anlıyoruz arkadaşlar? Kipinin şimdiki zaman olduğunu anlıyorum. Yatıyor. Kim yatıyor? O yatıyor. O da üçüncü tekil kişi olmaktadır arkadaşlar. Kişi olarak da üçüncü tekil kişi olduğunu ifade ediyoruz. dört. Bizim gibi birileri ilgilenip yaralarını saraydı. Bakın burada saraydı. D, di yine geçmiş zaman arkadaşlar. Nasıl geçmiş zaman? Ee, görülen geçmiş zaman.
Üçün, e, üçüncü tekil kişi. Söylediklerimin hiçbirini anlamaz. Evet, anlamaz, anlar, anlamaz. Anlar dediğimizde geniş zaman. Burada anlamaz dediği için geniş zamanın olumsuzu kim anlamaz? O anlamaz. Üçüncü tekil kişi olarak ifade edebiliriz. Altı. Yaralı askere imzalattılar. Burada imzalattı geçmiş zaman oluyor yine arkadaşlar. Üçüncü, görülen geçmiş zaman aynı zamanda. Üçüncü çoğul kişi olarak ifade edebiliriz. Kim imzalattılar? Onlar imzalattılar. Yedi. Büyük kayıp vermişler. Yine miş mış duyulan, öğrenilen geçmiş zaman olarak ifade ediyoruz. Vermişler kimler? Onlar. O da üçüncü çoğul olduğunu bize lerlar ekinden üçüncü çoğul olduğunu anlıyoruz arkadaşlar. Sekiz. Urumca sorular sordular. Sordu. Evet, görülen geçmiş zaman lerlar çoğul kişi. Üçüncü çoğul kişi. Evet. Dokuz. Milletimizin efendiliğine hayranlığımdan ağlıyorum. Ağlıyor. Yor eki şimdiki zamanı gösteriyordu arkadaşlar. Ağlıyorum ki ben. Ben de arkadaşlar nedir? Birinci tekil kişidir. Evet, sorularımızı bu şekilde cevaplıyoruz arkadaşlar. Evet sevgili arkadaşlar, metnimizin konu ve anlatımını ve etkinliklerin cevaplarını bu videomuz ile sizlerle paylaşmış olduk. Arkadaşlar yazılılarımız başlıyor. Yazılı sınavlarla ilgili de kanalımıza örnek sınav sorularını paylaşmaya başlayacağız. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Videolarımıza güzel, olumlu yorumlar yaparsanız, videolarımızı beğenirseniz bizi memnun edersiniz. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.